Merhaba sevgili yükselen teraziler. Lütfen yükseleninize göre dinleyin. Bilmiyorsanız güneş burcunuza göre de dinleyerek fayda sağlayabilirsiniz. Efendim, Eylül ayı videosu için karşınızdayım. Eylül ayı dinamiklerinizi paylaşacağım. Öncelikle hemen biliyorsunuz Eylül Başak zamanıdır. Güneşin, Merkür'ün, Venüs'ün yoğun enerjisi Başak'la yeni ayda burada, Güney ay düğümü burada, Güneş tutulması burada ve ay tutulması, yani o kadar yoğun enerji ki işte hani herkes diyor ya Eylül ayı, Eylül ayı, Eylül ayı, işte Eylül ayının dinamikleri çok yoğun enerjilerde. Ay ve güneş tutulmalarını şimdilik atlıyorum. Ayrı bir videoda çekeceğim. Şimdilik size Güneşin, Güney Ay düğümünün, Merkür'ün, Venüs'ün buralardaki etkisini paylaşmak istiyorum. Bir kere enerjinizin düşük olduğu, biraz daha böyle izole olmak istediğiniz, belki biraz daha kendinizi dinlemek istediğiniz bir süreçten de geçiyor olabilirsiniz. Burayı dinlenmek, düşünmek, kararlarınızı gözden geçirmek, şarj olmak gibi düşünelim. Ve biraz daha geride kalıp olayları belki biraz daha süzmek isteyebilirsiniz. Psikolojimiz tabii ki burada biraz daha vesveseli, işte Başak enerjisi, bir şeylere adım attıysanız işte bunun kaygısını gütmeye, kimseye çaktırmadan böyle kendi içinizden içinizden kendinizi yemelere başlamış olabilirsiniz. Aman diyorum, bu Başak'ın gölgesinden lütfen kurtulun. Hazırlık öncesi, hareket öncesi bir dönem olarak düşünelim. Hem iş hayatımız, hem sağlık alanımız, hem de rutindeki konularla ilgili bir yapılandırma, hazırlık aşaması gibi biraz enerji toplayın diyorum. Bu enerjiyi, bu yeni ay enerjisini böyle değerlendirin sevgili yükselen teraziler. Hemen Mars'a bakıyorum. Mars direkt MC noktanızda hareket ediyor. Pardon, çok özür diliyorum. Mars birinci evde hareket ediyor. Yükseleninizde hareket ediyor olacak. Bu da zaten size bir cesaret getirecek. Hani deli cesareti deriz ya, bir cesaret gelir. Yapamadığınız bir şeyi yaparsınız. Cesaret edemediğiniz bir şeyin üzerine böyle gümbür gümbür gideceğiniz. Çünkü Koç'un da enerjisi burada yoğun. Mars'ın yöneticisi zaten. Koç'un yöneticisi Mars. Burada zaten size böyle bir gözü karalılık getirecektir. Enerji getirecektir. Aynı zamanda hani bunu yapmak için, mücadele etmek için. Biraz tabii burada egoya lütfen dikkat edelim. Biraz tabii aşırı kendimize güvenmekten dolayı karşımızdaki kişilerle çatışmamaya dikkat edelim. En azından bu gölgelerini bilelim ve farkındalıklı olalım sevgili teraziler. Ama siz stratejik de bir insansınız ama Mars burada sizi aceleci, tez canlı, çocuk gibi benim dediğim olsun diye böyle bir hani zorlar. O yüzden hani buraları bir kontrol altında tutmanızı tavsiye ederim. Uranüs'e gelelim. Uranüs İkizler Retrosu'na başlayacak. Bu da 9. evde. Yani Uranüs neydi? Beklenmeyeni bekle, ani gelişmeler, şok gelişmeler, aydınlanmalar şeklinde. 9. ev yayın evi. Demek ki seyahatlerinizde, uzaklardaki kişilerle iletişim, görüşmeler, tatiller, seyahatler gibi. Buralarda insanların hayatları belki size bir felsefe olarak gelebilir. Belki burada bir modda değişikliği olabilir. Hayata bakış, din, felsefe konularınızda biraz daha yani bir düzeltmeler, kendinizde bir revize gibi durumlar söz konusu olabilir. Eşin yakın çevresidir aynı zamanda. Burada tabii onlarla ilgili retro var. Geriye dönük fikirsel çatışmalar, ani beklenmedik, sıra dışı küslükler, sıra dışı olaylar, beklemediğiniz bir şeyi yaşamanız gibi hani eski konuların tekrar masaya gelmesi söz konusu olabilir. Yine böyle hani onlardan yine şok edici hani konuşmalar gibi şeyler de duyabilirsiniz. Ama üzülmeyin çünkü görün, bilin, ona göre daha olaylara daha geniş bir açıdan bakabilin. Yani tamamen ormanı görebilmektir süreç. Evet, buradan Satürn'e gidiyoruz. Satürn Balık burcunda ve sizin sağlık, günlük rutin ve iş ortamınız çalışıyorsanız buralarla ilgili çalışacak. Tabii sağlıkta ayakları temsil ediyor. Ayak hassasiyeti, ayaklarla ilgili bazı ötelediğiniz, umursamadığınız, aman daha sonra dediğiniz şeylerin işte bu retroda ortaya çıkması söz konusu olabilir sevgili teraziler. Günlük rutinde de işte bir şeyleri derleme, toparlama, yine burası Başak'ın evi. Burada şimdi bir ay tutulması var. Karşısında bir güneş tutulması var. Bu videoları ayrı çekip anlatıyor olacağım size. Hizmet verdiğiniz, hizmet aldığınız, iş arkadaşları, iş ortamı, buralarla ilgili hani bazı kaçıştır. Balık burada biraz kaçmayı, uzaklaşmayı, gitme isteğini tetikler. Böyle hani o suyun içinde boğulma gibi bir sıkışmalar hissettirebilir. Sorumluluklardan kaçtığınız, bu işi de mi ben yapacağım ya hani filan deriz ya, o iş yine sizin önünüze gelir paşalar gibi, hani yapmak zorunda kalırsınız. O ertelediğiniz, ötelediğiniz, görmezden geldiğiniz, ne bileyim işte bir beklemeye aldığınız konular pıt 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 önünüze gelir. Ama şimdi burada Satürn var.
Karma var. Burada kuzey ay düğümü var. Hani ilahi sistem koruması var Allah'ın izniyle. Hani bizim yorumumuz böyle. Burada tabii ki iyilik ettiyseniz iyilikler önünüze gelir. Korumalar önünüze gelir ama eğer ki böyle balık gibi hani bir sağ bir sol böyle bir değişkenlik, bir böyle hoş durumlar yaşadıysanız, yaşattıysanız işte test tekrar geliyor. Düzeltin. Hani toparlayın. İyilikle cevap verin. Yani taş atana iyilik atın, ekmek atın. Çünkü Allah'a bırakın. Yani zaten ilahi dokunuş da bunu anlatıyor. Yani sisteme bana bırakın. Mevlam neylerse güzel eyler. Tabii ki burada hani ay tutulması da burada işle ilgili zaten aydınlanmalar olacak. Hani o gizli kapaklı böyle karabatak gibi çıkan giren <laughs> tipler, her şey ortaya çıkacak, rahat olun diyorum. Toparlıyorum. Kendinize iyi bakın. Eylül ayında keşke değil, iyi ki dediğiniz bir Eylül 2025'i hatırlayın. Sağlıcakla kalalım. Hoşça kalalım. Beni takip etmeye devam edin. Hoşça kalın.